Merhaba, bu videoda Desktop Central ile yazılımların nasıl bloklanabildiğini anlatacağız. Bunun için Inventory kısmına geçiyoruz. Ve buradan Block Executable bölümünü açıyoruz. Add Policy diyerek devam ediyoruz. Bu politikanın tüm bilgisayarlarımızı kapsaması için All Computers grubu seçiyoruz. Ve Add Executable diyoruz. Belirleyici bir isim veriyoruz. Bu noktada karşımıza iki seçenek çıkıyor. Biri exe'nin ismini kullanarak programı bloklamak, diğeri ise hash numarasını kullanarak bloklamaktır. Hash numarasını kullanarak bu işlem yapıldığında exe'nin ismi değiştirilse bile yazılım bloklanmaya devam edilir. Ancak bu yöntemde yazılımların versiyonlarını takip edip değişen hash numaralarının takibini yapmak gerekir. İsim kullanıldığında buna ihtiyaç olmaz, ancak bu yöntemde de exe'nin isimleri değiştirilebileceği için güvenlik açığı oluşabilir. Öncelikle isim üzerinden bloklama işlemini görelim. Add diyerek kaydedelim. Politikamız hazır durumda. Şimdi son kullanıcı bilgisayarlarına geçerek işlemi inceleyelim. Görmüş olduğumuz gibi programımız bloklanmış durumda. Şimdi diğer bilgisayarlarımızda da durumu kontrol edelim. Evet, tüm bilgisayarlarımızda program başarıyla bloklanmış durumda. Şimdi ise programın ismini değiştirerek çalıştırmayı deneyelim. Ve ismi değiştirdiğimizde programın çalıştığını görebiliyoruz. Şimdi ise hash numarası kullanarak tekrardan bir politika oluşturalım. Öncelikle eski politikamızı remove edelim.
Ve yeni bir policy oluşturalım. Şimdi ise hash numarasını kullanarak programımızı tanımlayacağız. Bu noktada yazılımımızın versiyonunu belirtelim. Doğrudan programı göstererek hash numarasını elde edebiliriz. Add diyerek yaptığımız politikayı kaydedelim. Ve politikamız hazır durumda. Şimdi son kullanıcı bilgisayarlarına geçerek durumu kontrol edebiliriz. Şimdi programın ismini değiştirerek tekrardan çalıştırmayı deneyelim. Görmüş olduğumuz gibi programın ismini değiştirsek bile E X E'nin çalıştırılamadığını görüyoruz. Bu yüzden hash numaraları kullanarak bu bloklama politikalarını hazırlamak daha güvenli bir yöntem olacaktır. Şimdi diğer bilgisayarlarımızı kontrol etmeye devam edelim. Şurada farklı bir isim verelim. Tüm bilgisayarlarımızda programın ismini değiştirerek denedik ancak programı çalıştıramadık. Ve hash numarası kullanarak bloklama politikasını hazırlamanın daha güvenli olduğunu gördük. Desktop Central'ın Block Executable fonksiyonunu kullanarak sizler de dakikalar içerisinde bu şekilde politikalar oluşturabilirsiniz. İşte Desktop Central ile hayat bu kadar kolay.